Sokrates'ten herkese merhabalar. Amerikan Mutfak Ekstra'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Kaan abi heyecanlıyız yine. Çok güzel hareketlerimiz var.
Var.
Geçen hafta çok zirvede bırakmıştık hareketleri.
Geçtiğimiz hafta sezonun zirvesiydi.
Bir daha o noktaya çıkabilir miyiz? Bakacağız önümüzdeki haftalarda.
Bakacağız.
Tabii her zaman olduğu gibi söyleyelim efendim. MediaMarkt'ın desteğiyle birlikte yapıyoruz Amerikan Mutfak Ekstra'yı. Orada da çok güzel bir hatırlatmamız var. Yılbaşında en güzel hediyeler MediaMarkt'ta efendim. Gülümseten akıllı telefonlar, bakmaya doyulmayacak televizyonlar, yine çok güzel bir şekilde kullanılacak oyun bilgisayarları MediaMarkt.com.tr'de ve geniş mağazalarda. Elektronikte aradığınız güven hediyenin uzmanı MediaMarkt'ta diyelim efendim. Onlara da teşekkür edelim buradan bir kez daha. Diğer taraftan Kaan abi, NBA yönetimine de teşekkür edelim. Bu hafta yine bir noktada spoiler verelim. Alperen'e yer vermişler. Bakalım senin tabirinle etken mi edilgen mi olacak? Ama öncelikle tanıdık bir takımdayız. Charlotte'dayız.
Charlotte'dayız. Covid protokolleri nedeniyle kadro iyiden iyiye daraldı ve normalde rotasyona girmeyen bazı oyuncular girdi. Bunlardan biri de çaylak JT Thor. Olağanüstü bir smaç yapıyor Andre Drummond'un üzerinden. Zaten çok atlet bir oyuncu. Fakat bu smacı, yani bütün teknik ve estetik güzelliği dışında özel kılan bir şey var. Thor'un NBA'deki profesyonel kariyerindeki ilk sayıları bunlar. Yani ilk sayıları da zirveden başlamış.
Bir de Kaan abi Charlotte öyle bir takım ki sen Covid protokolü dedin. Hani takımda 5 oyuncu olmasın, yeni bir oyuncu getiriyorlar. Oyuncunun yapabildiği şey zaten direkt bu smacı vurabilmek.
Aynen.
Yani takım ona göre dizayn edilmiş. Şimdi bir üye daha var takıma katılan.
Bir başka çaylak, beklentilerin belli bir seviyede olduğu ama şu ana kadar pek onları karşılayamamış gibi gözüküyordu. Bu belki de eksiklikler ona çok yaradı. Çünkü bu dönemi çok verimli geçirdi. Fizik olarak çok yetersiz. Gerçekten çok ince, korkunç ince bir oyuncu. Ama muazzam bir atlet olduğunu biliyorduk Bouknight'ın. Ve ne kadar olağanüstü bir atlet olduğunu bu takip smacında gösterdi.
8 numarada Dillon Brooks'un burada yaratıcılığı var efendim. Savunmada zaten ne kadar yırtıcı olduğunu biliyoruz Dillon Brooks'un. Burada da yere atladıktan sonra çok güzel bir arkası dönük pas veriyor. Desmond Bane sezonun en yükselen yıldızlarından biri de smacı vuruyor.
Vuruyor ve bu bir de aynı zamanda bize şeyi gösteriyor. Ja Morant'ın sakatlığından sonra, Ja Morant sakatlandığında ligin en kötü savunması olan takım inanılmaz bir direnç kazandı.
1 numara.
Bir numara şu anda.
<laughs> Sakatlıktan beri.
Ve bu çabanın bir örneğini gördük yere atlayan Dillon Brooks'la.
Yalnız savunma demişken Tyler Herro da Bobby Portis'i burada biraz hafife alıyor Kaan abi. Bobby Portis muhteşem performansına devam ediyor sezon içerisinde.
Aynen. Bence şey olmuş burada. Tyler Herro bakıyor, DeMarcus Cousins sahada. Aa, Antetokounmpo yok. Güzel, ben buradan pisti bulursam potaya kadar giderim diyor ama Bobby Portis ona arkadaşım Giannis yoksa biz varız dedi.
Biraz cüretkar yani değil mi Tyler Herro? Bu kadar da gerek yok. Diğer taraftan Jarrett Allen'ın üzerine gidenler de bu sezon başından beri çok blok yediler ama burada Alex Len sayıyı yaptı. Smacı yaptı.
Jarrett Allen ya poster olur ya poster şey yapar.
Poster yapar.
Burada olduklarından birine denk gelmiş. Ama Alex Len de nasıl bir bitiriyor ya.
Ve Jarrett Allen sadece orada durmuyor. Blok yapmak için ekstra bir çabayla çıkıyor. O yüzden Jarrett Allen'ın içinde olduğu smaçlar daha etkileyici gözüküyor kesinlikle.
Yalnız Cleveland'ın 82 sayı attığı ilk yarıda Sacramento maçı ne acayipti Kaan abi ya. Yani ya inanılmaz.
Ve özellikle ikinci çeyrek.
Orada bir tane Mobley ve Jarrett Allen'ın beraber Tsubasa bloğunun arkasından Cedi'nin üçlüğü var ya, bütün bench havaya fırlıyor.
Cedi'nin 40 saniyede 8 sayılık bir periyodu var. İnanılmaz.
İnanılmaz. Ya basketbol aşkı dolu bir 82 sayı.
Ama nasıl akıyor takım orada? Aynen.
Aklım çıktı onu izlerken o maçı. Ben Amerikan Mutfak Ekstra'nın hepsini o 82 sayıdan yapabilirim ama yapamıyorum. Sırada LeBron James var.
Sırada LeBron James var. LeBron James orta sahada bazen şey yapıyor. Bu kartallar böyle havada süzülür, havada kovalar ya. <laughs> Öyle kovalıyor. R.J. Hampton'ın da sen buradan potaya gidersin, ben seni yakalarım dediği pozisyonlardan biri. Bu sezon savunma çabası çok bölük pörçük, çok seçerek yapıyor ama böyle pozisyonlar en azından takıma ilham vermek açısından, bir ateşlemek açısından çok değerli. Evet, LeBron çok enerji harcamıyor savunmada belki ama hala ne kadar korkunç bir takip blokçusu olduğunu da gördük.
Ve Kaan abi bu blokları sağ kenarında izleyenler, sahanın içinde izleyen gazeteciler şeyden bahsediyor. Ayak seslerinden, adım seslerinden. Yani böyle don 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 canavarlar geliyor ya filmlerde. Onun gibi avına doğru yaklaşıyor LeBron. Diğer taraftan sessiz bir katil var.
Bu hafta Orlando 2010'lu yılların iki tane marka ismine bu hafta deplasman turunda yakalanmış. Önce LeBron'un takip bloğu ve arkasından Stephen Curry'nin, yani herkes orta mesafeden, orta sahadan son saniyede savurabilir. Curry oradan şut atar.
Bu bilinçlidir.
Evet.
Yani bu çalışılmıştır. Zaten maç önlerinde attığı şutlar da bunun bir kanıtı orta sahadan. Diğer taraftan Washington Wizards da son dönemde formsuz takımlardan biri ligde. Yani sezon başındaki muhteşem başlangıçlarını sürdüremediler ama Kyle Kuzma maç çözme konularında onlara çok yardımcı oluyor Kaan abi. Yani Cleveland Cavaliers maçını da kazandırmıştı sezon başında. Yine sol köşeden attığı iki şutla kazandırmıştı. Burada da Detroit maçını çözen isim oldu.
Valla bu da Washington'ın son 20 günde falan ilk mutlu olduğu maç olabilir. <laughs> Lig sonuncusu Detroit'e son saniyede maç kazanmak ne kadar, daha da uzatmada maç kazanmak ne kadar mutlu eder bilmiyorum ama öyle ya da böyle son saniye üçlüğü Kuzma'nın köşeden çok bilerek iyi yapılmış bir oyunla bitiriş Kuzma'dan geliyor.
Diğer taraftan iyi gitmeyen bir New York'ta Obi Toppin'in acayip bir açık alan smacı var.
Ve takım 7 sayı gerideyken yapıyor.
Onu soracağım sana. Yani Tom Thibodeau mutlu mudur sence bu smaçtan?
Bence değildir. Değildir.
Değil mi?
Şöyle değildir ama Obi Toppin'in nasıl olağanüstü bir atlet olduğunu biliyoruz. Ve takımı ateşlemek için iyi olmuş olabilir. Normalde asla istemezsiniz. Ama Obi Toppin yapıyorsa, yapabileceğinden çok eminse, ya bu bir gösteri smacı bu. Ya bu smaç yarışması smacı. Ve maç içinde asla yapmasını tavsiye etmezsin. Çünkü kaçırma ihtimali çok yüksek bir smaç. Bacak arası hareketli gelirken. Ama madem kendine bu kadar güveniyor, madem bu takımın bir patlayıcı bir enerjiye ihtiyacı var, biraz LeBron'un bloğu gibi.
Kabul edilebilir ama genelde çok çok büyük oranda, yani %99 oranında istemezsiniz. Bu biraz belki bir istisnası olabilir. Ha, estetik açısından olağanüstü olduğu kesin.
Acayip. O bir Toppin'e de yakıştığını söylüyoruz zaten bunun. Diğer taraftan Kaan abi bir numarada canımız ciğerimiz Alperen var. Her hafta Alperen bir şekilde bu listeye giriyor ve yaptığı Dream Shake'lerle aslında muhtemelen NBA'de her hafta en iyi 50 hareketin içine giriyor bir şekilde. Yani ilk 20'ye ilk 10 alınmasa bile. Burada da yine poster olan isim.
Ama hep söylediğimiz şey var. Biraz evvel Jarrett Allen için de söyledik. Kaçmıyor Alperen.
Budur zaten.
Budur zaten ama Javier Tillman da acayip bir çekiç vuruyor ya. Öyle böyle değil. Alperen oraya geldiği için biraz ivmesini kaybediyor ve potaya hafif uzak kalıyor. Bu smacın şeyinin de estetiğini de çok arttırıyor. Olağanüstü bir çekiç vurmuş Javier Tillman da orada. Alperen görevini yapmış, yeterli olmamış maalesef.
Aynen öyle efendim. NBA'de görevini yaptığı için teşekkür ederiz. Gelecek haftalarda Alperen'i tekrar muhtemelen burada göreceğiz. Çünkü ya Dream Shake'lerle şu an NBA'yi sarsıyor. Hakeem Olajuwon hareketleriyle birlikte. Biz de yeni bölümlerde görüşmek üzere diyelim efendim. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.